İlk önce Mekke Münevvere'ye gittik. Orada e, Abdullah Hoca'ya, Milli Görüş'e teşekkür ediyoruz. E, her şeyimiz çok güzeldi. Güzel bir duyguydu. E, yani anlatamam. Duyguyu Allah'ın evine geliyorsunuz. Sizi yaratanın evine geliyorsunuz. Ona misafir oluyorsunuz. İlk önce misafir olduk Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e. Sonra da Allah'ın evine geldik. Allah'ın misafiriyiz şu an.
Ee, Rabbim bizlere buraya gelmeyi nasip etti. İnşallah niyeti olan herkese nasip etsin. Medine'den buraya geldik. Medine'nin ayrılma üzüntüsünü yaşıyoruz. Ama buraya gelmenin mutluluğunu, sevincini de yaşıyoruz. O da ayrı bir güzellik. Rabbim herkese nasip etsin inşallah. Yani bunlar gerçekten anlatılmaz duygular. Yani öncelerden böyle giden kimselerden duyardık ama e, gerçekten buraya gelip de bu duyguları yaşamak ayrı bir farklılık. Yani Rabbim herkese inşallah nasip eder.
Şimdi görürüz ki mesela elli altmış yaşındaki abi diyeyim ya da teyze diyeyim zorlanıyor yani. Zorlamaktan ziyade bence bu ibadeti erken yapmak gerekiyor. Rabbime dediğim gibi şükürler olsun ki erken geldik, Medine'yi gördük, Peygamber Efendimiz'i ziyaret ettik. Bu bizim görevimiz. Bence bunun e, hani nasıl diyeyim, hani eskiden hani emekli olayım da ondan sonra geleyim Mekke'ye ibadetimi yapayım olmaz. Hani önceden vefat etsek bir tane ibadetimiz, ibadetimiz kalmış oluyor. O yüzden de biz de erken gelmeye gayret ediyoruz.
Mesaj şudur: erken gelsinler, erken yaşta gelsinler. Ee, çünkü genç yaşta arkadaşımızın da dediği gibi genç yaşta gelmek çok daha makbuldür. Ee, bir de maddi imkanlar da yerindeyse kesinlikle gelinmesi gerekir.
Yorulduk. Uzun bir yolculuk oldu. Bavullarımız katlarımıza çıktı ama e, otobüsteki eşyalarımız burada. Onları alıp da çıkacaksınız. E, saat altı kırk beşte burada hazır olacağız. Çünkü daha geç eğer biz e, tavafa girersek çok sıcak kalırız. Hava sıcak. Onun için altı kırk beşte burada hazır olacağız. Islam Toplumu Millî Görüş Ruhr-A Kafilesi olarak elhamdülillah Medine-i Münevvere'deki görevlerimizi tamamladık.
Oradan ayrılmanın hüznünü yaşarken Allah'ın beytine kavuşmanın sevincini yaşıyoruz. Üç grup halinde elhamdülillah Mekke'ye ulaştık. Allah nasip ederse kardeşlerimizin, hacılarımızın biraz istirahatinden sonra tavafımızı yapacağız, umremizi tamamlamış olacağız. Mekke-i Mükerreme'nin de en güzel bir şekilde değerlendirilmesi noktasında elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Rabbim mebrur bir haccı cümlemize lütfeylesin inşallah. Allah'a hamdolsun ağırlıklı olarak çoğunlukla gençlerimiz var.
Also jetzt, als du diese Frage gestellt hast, habe ich wirklich Gänsehaut bekommen am ganzen Körper und ich habe Tränen in den Augen bekommen gerade so ein bisschen. Es war äh, ein unbeschreibliches Gefühl, überhaupt Resulullah besuchen zu dürfen. Aber es war ein noch unbeschreiblicheres Gefühl, ihn zu verlassen. Das war sehr traurig für uns. Das war so, als ob er wirklich von uns gegangen ist oder dass wir wirklich von ihm gegangen sind, dass wir ihn verlassen mussten. Und da haben wir auch richtig verstanden, was die Sahaba gefühlt haben, als er verstorben ist.